Sevgili arkadaşlar, uzun zamandan beri aksattığımızı biliyoruz. Nerenin pikseliyle artık karşınızdayız. Ben yeni bir bilgisayara geçtim. Kaldığımız yeri Ali İhsan hatırlattı. 419 muydu?
Yok, 491'i oynamıştık en son.
491'i oynamışız. Bugünün oyununu bildikten sonra 492'den devam edeceğiz. Evet.
Borderlands.
Borderlands. Niye Borderlands şu anda önemli? Sabahtan beri bir Borderlands muhabbeti dönüyor Ali İhsan ve bizim aramızda. Guess the Game'in bugünkü sorusunun Borderlands çıkması. Ama şey olabilir, bu da haberleri takip eden bir abi. Aa, Borderlands değilmiş.
Değil.
Aa, patladık. Ama şu çok Borderlands değil mi ya?
Çok tanıdık. Çok aşırı Borderlands'tı o.
Şu ne?
Yani bütün sanat tasarımı Borderlands'te, konturlar falan.
Bak
Ha, acaba ne? Şey mi? 13 mü?
13.
Evet.
Aa, V. Şu V şey, o garip oyunlar yapan abi vardı ya, Killer 7 falan.
Ha, Samuray ya.
Onun bir oyunu vardı.
Gel bak şimdi, bak şimdi. O abinin garip oyunlar yapan abi deyip ben bilemezsem burada beni taşlarlar. Bu arada o abi ben yani I live in o abi ama şimdi lak diye söyleyince ismi gelmiyor, olur mu?
Çıkmadı.
Suda 51.
Ha, karada? Ay pardon, ne yapıyorum?
Hayır, bu oyun ismi de oyun ismi değil.
<laughs>
Killer 7 olabilir. O Dragon oyunu olabilir şeyli. Red Steel olabilir. Red Steel yazsana bir.
Red Steel olmayan. O zaman Suda 51 değil bu ama.
Değil tabii canım. Bak 2 çıktı.
Ha ha 2 tamam. Aman Red Steel 1'le de ne kandırmışlardı bizi.
Bildik. Onun çok güzel şeyi.
Adventure, you mastered the puzzles. Aa, bak gitmiş benim keşmeş. Quest mode mu? Yeni bir şey.
Değiştirme ya.
Embark
Oğlum ne değiştirdin şimdi formatı?
bambaşka bir şey. Formatı değişti mi?
Gitti bastı ya ona.
Merak ettim ne olduğunu ya. Neyse. Play previous days.
Ha, yes. Biz yani orijinal formattan devam.
Gitmiş. Ah, yeni bilgisayar almanın şeyi işte.
Niye Chrome hesabında tutmuyor mu şeyi acaba?
Cache'i tutmuyor demek ki.
Tutmuyor.
Cache gelmemiş.
Keşke gelseymiş.
Ya evet, arada sırada yapılması gerekiyor bana bu. Her erkeğin arada dayak yemesi lazım derler ya. Bu da böyle bir şey.
<laughs> Nasıl hissettirdiğini.
Bana yapılması gerekiyor bunun arada. Aynen. Keşkek yapmasaydın ama ya.
Ya işte yapacak artık.
492'den devam. What is this?
Majora's Mask. <laughs> Sıkıştın mı?
<laughs> Sıfırdan başladı ya her şey.
Sıkıştın mı? Sık bir Zelda oradan.
Sıfırdan başladı.
Hem de 92 bu arada. Yani.
Ha bu çok tanıdık da. Böyle kocaman puzzle parçası topladığımız. Şurada kocaman Roblox karakterine benzeyen bir abinin olduğu. Ne ki?
Kaldım. Böyle kaldım. I'm stuck.
Gene Cem Cıvıdık. Puzzle Quest'te bari bir şey de.
Direkt puzzle.
Medi 64'teki cadılı oyun Banjo-Kazooie mi acaba?
Nintendo 64 ya. O Xbox.
Hocam Banjo-Kazooie çok eski oyundur.
Öyle mi?
Bir dene bakayım ya. Doğru, Xbox şeyi de vardı da.
Aa, bravo ya. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Kalan resimlere de bakalım. Buradan da bilemezdim ben. Buradan da bilemezdim.
O zaman iyi ki bilmişiz.
Ha, burada bilirdim artık bu ayıyı biliyorum.
Rare deyince
Hiç oynamadım biliyor musun? Bende hiç yük.
çok eski seri aslında.
Aynen. Aynen. 493.
Bu nedir hocam? Days Gone mıdır acaba bu ya?
Yani bence bu Far Cry 2.
Far Cry 6 da olabilir bu arada.
Aa, değilmiş lan.
Bir daha gelsene ilk görse. Prototype ne acaba ya?
Şu şey kutu.
Deniz kenarındaki balık tut. Bu ne abi?
Ama hiç bu deniz kenarında balık tutan bir şeye benzemiyor.
Bir de bir şey benzer. Bu ne abi ya? Burası nedir böyle? Birinci görselle ikinci görsel sanki farklı iki oyundan alınmış gibi değil mi yani?
Öyleyse Final Fantasy'dir bu bence yani. Olabilir mi?
Aha, neden olmasın?
La la la, dünya bitiyor ama biz tatilimize devam edelim.
Tabii.
Tatilimizden şey yapmayalım şeyi.
Evet.
Oyunu. Yazıyorum.
Yaz bakalım ama
Tazi remake değil de Rebirth. Heh. Gittikçe boka sarıyordu.
PS3.
PS3. Çok güzel PS3 için grafikler değil mi?
Benim burada biraz yakınlaşmam lazım ya mevzuya.
Buyurun.
Resistance 3 ya da 2 olabilir.
Resistance daha böyle kahverengi, gri
Daha kahverengi ama buradaki yaratıklar çok benziyor ona. Aa şey ya, Infamous bu.
değil. Aa evet, çok güzeldi ya Infamous.
Çok güzel oyundur abi.
Vallahi çok güzel 2.
2 olabilir evet.
Yes. Tebrik ediyorum.
<laughs> Evet.
Nereden Play Previous Games?
İkisini de bütün oyunlarını oynamıştım yani.
Mail, İsmail, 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 İsmail.
Mail. Kaldırın abi benim. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet. Evet de.
Post Office.
Simulator. <laughs>
Diğeri Leisure Suite'leri Office. Tabii ki değil. A
Donkey Kong mu yani? Konglu mu?
89. Hep konsola döndü ya. Ben olsam mesela buna atıyorum Shadow Warrior falan diyeceğim yani.
Çok az PC oyunu çıkıyor ya.
Mesela hiç bizim şey böyle Türkiye'de PC oyunları şey olduğu için Shadow Warrior'lar ve eski böyle piksel piksel FPS oyunları.
Ha, eyvallah. Tabii. Oyunları falan onlar back katalog oyunu diye tabir ettiğimiz çok oyun oynamışızdır yani o yıllarda.
Evet. Serious Sam mi bu?
Olabilir.
Duff Beer, PC.
Hollywood.
Hollywood mu?
Holly Low.
Bu bir Space Invaders şeysine benzemiyor mu? Uzaylısına.
Bir de gelsene bir ile ikinci görsellere. Daha gelelim. Şey ama Destroy All Humans mı?
Valla aynen değil o PC.
Ama PC diye orijinal platform. Duff Beer nedir ya?
Duff Beer. Şey olmasın? Goat. Böyle troll bir oyun bu ya. Goat Simulator. Ah bak bak. Kan çekiyor.
Valla 90.
Shadow Warrior demedim mi?
Doğru. Ya böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten.
Kan çekiyor abi.
Aynen.
Duke Nukem 3D tabii ki.
Evet gerçekten 90'ların piksel piksel FPS'i demişken literally o çıkması.
Hiç çıkmıyor demişken <laughs> Shadow Warrior'ın yanı bu yani böyle hemen.
Hani o çıkma, o direkt o çıkması. Doğru, haklısın.
Nerede? Play Previous Games'i göremiyorum abi.
Şey mi, Saints Row mu acaba?
Crackdown da olabilir.
Crackdown olabilir hatta, daha doğru bir tespit, daha doğru bir tahmin.
Çünkü Amerikan futbolu oyunu gibi ilan vermişler ama değil.
Crackdown. Evet, çok daha doğru. Ama Detroit. Detroit bu ya.
Detroit mi?
Detroit insan ol.
Adam ol lan. <laughs>
<laughs> Adam ol.
Detroit adam ol.
Bu artık senin <laughs> diye mi?
Dede.
Dedi.
Dede, dede bilecek.
Artık bu ben de yetmiyorum buna bu kadar. Bu nedir ya? İlk böyle Metroid oyunu falan galiba olabilir.
Deltarune.
Öf, çok iyi şey. Too old.
Too old.
Metroid olabilir ya bu. İlk Metroid.
Olabilir evet.
NES.
NES. Mario. Luigi. Wario. Bütün akrabalarını sayalım arkadaşım.
Yok yok dur.
Ne?
Şu görsellere bir kere daha. Ulan şu Power Up neredendi ya?
O Power Up neredendi? Mega Man diyesim geliyor ama.
Mega Man olabilir bu arada Sinan.
Ama böyle değil ki Mega
Denesene bir Mega Man'i. Çok daha
Daha Mega Man yok mu ya?
Mega Man'i ayırman lazım birbirinden. Bak.
Aa.
Yeah. Bak Mega Man orada ama hangisi?
Mega 2. O pofuduğu giyince kolu da yaşıyordu değil mi? O Power Up.
Aynen. Bu da Zelda abi.
Zelda Majora
Yok <laughs> yok. Senin şey değil mi bu ya işte sen Hayır hayır değil canım.
Wind Waker mı?
Yeni Switch'e çıkan. Yeni dedim de 10 senelik oldu da. Neydi? Breath of the Wild'dan önceki.
Breath of the Wild.
King Tear. Ha pardon, Breath of the Wild ya.
Breath of the Wild eski olan. Of the. Ama ya şuralar çok modern geldi bana.
Tamam. Hiç alakası yokmuş.
Hey.
<laughs>
Gitar. Bunlar ne, adam mı ya?
Small Soldiers.
Hah.
Olabilir mi ki öyle?
Olabilir.
Olamaz.
O hani Allah her yere çıkmış.
Her şey çıkmış.
Platform, her şey, hepsi.
PS4, PS5, PC.
Vay. Nereden girdin hocam konuya?
Ponçik diyecektim de ponçiyak deyip coolmuş gibi davranayım dedim.
<laughs> Sinan, bazı oyunlar oluyor, bazı görseller oluyor. Bayağı duvara çarpıyoruz hocam.
Hı-hı. Kerem de yok gibi Kerem, yetiş ya Kerem desek.
Kerem. Dur, rüyalarından çıkıp gelse.
Belirse böyle.
Vay be. Adam Deus Ex Machina ya.
Deus Ex Machina'cım bu ne?
Merhabalar. Hemen yardımcı olayım.
<laughs> Deus Ex Machina'cım dedi.
Kolay gelsin.
Şöyle iki.
<laughs> Gidiyor.
<laughs> Gidiyor galiba.
Yok abi bu neymiş ki ya?
Böyle temiz grafikler.
Böyle küçük arabalı oyunlar düşünüyorum ama bu kadar yapraklardan yapraklara koşturduğum bir araba oyunu gelmiyor aklıma. Şurada altınlar var. Sonic oyunu mu bu? Değil. Kendi kendime konuşuyorum şu an.
Sonic Frontiers da olsa o böyle yok büyük yerli, böyle bayağı açık uçlu gibi.
Full.
PC, PS4, PS5, Xbox One, Xbox
Ya tam gelip bilmem lazımdı ya.
Şak diye.
Series.
Allah Allah.
Bir görsel göreceğiz abi. Bir görsel daha göreceğiz ya.
Ya sen nesin ki?
Platform, Action, Puzzle Elements.
Bugsnax.
Bugsnax böyle değil grafikleri.
Değil değil. Değil.
Genre, Action Platform, Puzzle Elements. Abi bu oyun hiç yok bende galiba. Böcükler. Bug'lı bir şey atacağım. Bug.
Aa abi bu şey Bug Fables.
Nasıl salladı ya? Tutar mı diye.
Nasıl atıyor var arkana?
Artık tanıdınız da beni.
<laughs>
<laughs>
Aa!
Ha? Ha?
Tadara!
Bak en azından süreci
İşte bu.
Aynen,
hızlandırdı.
İşte bu.
aynen.
Katalizör.
Aynen. Bildim bunu. Nereden bildim? <laughs> Kızım oynasın diye indirmiştim, oradan bildim.
Street Fighter 2'nin arkasında giflere dönüşüyorsun ya.
Anthem. Destiny 2, Titanfall.
Final Fantasy 15.
Şey. Hunt'lı oyun neydi? Monster Hunter.
Monster Hunter World.
Aa bravo.
Hangisi?
Bilmiyorum.
Herhangi bir açık dünya oyun.
Hunter. Ben çok şuradan atacağım. Aha. Bu şey değil mi? Bizim niye artık Eloy Eloy yaylalar.
Eloy.
Evet. Horizon, Horizon. Dırırın dın dın. Değilmiş.
Gene multi platform bir olayı.
Phoenix Rising.
Phoenix Rising şu şey.
Ubisoft'un Zelda'sı.
Yok yok.
Bu bayağı 2D bir şey gibi duruyor buralar en azından.
Buralar böyle de burası 2D duruyor, evet. PC'ye de çıkmış böyle bir oyun.
Bu nedir ya?
Atıyorum, skip diyorum bunu. Atmayacağım da.
Hı? Japanese Style RPG, JRPG. Bu bir JRPG. Her yere çıkmış bir JRPG.
Şöyle dünyaları olan JRPG.
Final Fantasy Online'lardan biri olabilir mi abi?
Xenogears.
Final Fantasy 14 Online.
Bu kadar iyi görünmüyor ama deneyelim bence.
Evet, bence de. Yani denemeye değer.
Bence de abi. Bu arada Kerem'in kutusu arkadaşlar çok daha büyük bir prodüksiyonla geliyor. Bu o video değil. İçin rahat olsun. Öyle bilgilendirme için dedim.
Tam Kerem'in kutusu yaptığımız gün deprem oldu yalnız Kerem.
Evet.
Ona ne diyorsun?
14.
Evet.
Bu.
O da değilmiş.
Ya.
Tales of Arise bu.
Ha. Bravo.
Yes.
Yeah, işte. İşte Kerem'in piskeli.
Vallahi bravo. İşte Kerem, işte Deus Ex Machina.
Sağ olun.
<laughs> Yani
Gene bunu geçeceğiz. Bu belli yani. Oha, çok hızlı geçtin ya.
evet.
Evet, hiç Sinan Akkol gibi değil ya.
Doesn't make sense.
Skor yok ve bir anlamı da yok.
Skorun olmamasının mı? Şey mi bu?
Neden skorun olmaması mı make sense? Hani
Roblox mu acaba?
okey.
Bravo ya.
Bazen böyle gizem yaratıp gözünün önüne saklıyor ya bazı şeyleri.
Nasıl ya?
Ben mi?
Yok, oyun.
Ha.
<laughs>
<laughs> Nereden bildim Roblox olduğunu acaba?
Nereden?
Şuralardan. Böyle blok blok. Doesn't make sense. Puanı yok. Puanın olmasının da anlamı yok demesinden birazcık bildim galiba.
500. bölüm.
500. bölüm. Evet.
Vay be. Vay be.
Bir şey of Mana. Tales of Mana. Neydi Mana?
Çok iyi düşündün ya.
Mana.
Off mana yazsana.
Neyi düşündüm acaba?
Off mana. Çok iyi bir sıkış.
Mana mana. Du, dürü dürü. Bu mu?
Secret of Mana senin dediğin.
Secret of Mana.
Secret of Mana mı? Hayır.
Abi bu G ile başlıyor.
91.
PlayStation 2'de de var. Yine bir JRPG.
2 de var. Ha, JRPG'den gittik.
Gronland. <laughs> Neydi? Grandia. Grandia.
Grandia.
Ha. Ha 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 ha.
Ay tüh. Game Boy Advance.
Game Boy Advance.
Game Boy Advance'ı biz bittik burada. Evet.
Evet, burada tıkanabiliriz yani.
Dünyayı terk ediyoruz.
1 2 3 yapalım tekrar.
Ama 1, 2, 3, 4 Zelda'nın dörtlü bir şeyleri vardı ya.
Four Swords. Değil abi, şey diyorsun. Link to the Past'ı diyorsun.
Four Swords. Çok iyi denemeydi bu arada.
Zelda değil.
Puzzle Elements, RPG. No. Game Boy Advance. Elimi sürmedim hayatımda, bilmiyorum.
Ben yeni girdim onun emülatörlerine de.
Wild Arms diye der misin?
Çabuk. Wild Arms.
Wild Arms.
Wild Arms PlayStation'da yok mu?
Var evet. İlki.
Hangisi?
Vay arkadaş. 2001.
Garrett. Aa, Garrett'ı biliyor muyum? 2001. Garrett Isaac. Setup'tan bir şey bilmeyeceğim.
Şey mi lan, Fire Emblem'lerden biri mi acaba ya?
Fire Emblem'i tanırdım biliyor musun? Yani o olsa yine de diyeceğim Fire Emblem.
Tanır mıydın? Emblem Advance falan.
Onu da hiç oyn.
Fire Emblem Advance falan yok mu?
Ay.
Şak diye.
You got Camelot Software Planning.
Camelot Software ise King Arthur mu abi?
Kingdom Hearts bu abi.
Aa!
Kingdom Hearts. Kingdom Hearts 2001'de yoktu ya.
Kingdom Hearts değil ya.
Bir de PlayStation 2'de çıktı initial release
Ha, pardon o zaman.
King Arthur diyebileceğim bir şey söyledin ama yani bak.
diye hatırlıyorum. King Arthur Advance.
Camelot. Camelot'tan
Ah
Golden
Golden Sun.
demiştim Golden Sun diye burada
Sun.
Sinan.
bağırıyorum.
Golden Sun ya. Sana iğrenç bir şey söyleyeyim mi? İğrençmiş ama. DS'te bu oyun var bende.
Oha.
Hanım için almıştım ama açıp bakmadım ne olduğunu. O yüzden şu an patlattı. Ya sahip olduğum bir oyunu bilemedim.
Nazar çıktı. Nazar çıktı diyelim.
Nazar çıkar. Nazar çıkar. Buradan bitirsek. Fail'le mi bitirelim?
501 abi, 501 fail'le hiçbir zaman kapatmayız.
Fail'le kapatmayalım.
İki fail'le kapatmak her zaman daha iyidir ya.
Aynen öyle.
Altını çizmek lazım.
<laughs>
Ben bu
Hayatımda daha Destiny bir görsel görmedim.
Ne söyle? Destiny.
Destiny.
köşeyi de ben de biliyorum gibi geliyor bana ama.
Sci-fi shooter köşesi bu.
Destiny 1 ama değil mi?
Aynen, yapıştır abi.
Alakası yok.
67'lik.
67 de çok kötü bir puan ya.
Bu nedir ya?
Bilememe ihtimalimiz o kadar yükseldi ki şu an.
Yok bunu bileceğiz ya.
Kötü bir süper kahraman oyunu.
Kötü süper kahraman.
O zaman kötü süper kahraman oyunu, Rocksteady'nin yaptığı, Vita'ya yaptığı Batman oyunu neydi?
Oo.
Kesin o, biliyor musun?
Batman
Ha, Batman neydi?
bir şey Prison.
Origins miydi?
Ha o, evet. Çok kötü.
Batman Arkham Origins miydi?
Yok, o çok iyi oyun ya.
Origins değil de diğeri. Hapishanede geçen Blackgate.
Arkham Asylum değil. Blackgate. Heh, bravo.
Hı, Blackgate. Ha doğru, Blackgate.
Blackgate değil miydi onun ismi?
Doğru, Blackgate olması lazım.
Hah.
Ha, Origins hepsi berabermiş ya.
Hepsi varmış lan.
Vay be, <laughs> da değilmiş.
Ama değilmiş.
Bir de yeni bir oyun.
Hem de.
Yine yepyeni bir oyun.
Biz abi we lose our edge. We lost our edge abi.
Şu an kaçırdık ama. Abi sen yoruldun.
Ben gidiyorum.
Seni emekli edelim. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun abi.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Benim elimi sıkmayacaksın mı? Elim havada kaldı.
Havada kaldı bak.
Gitmedim ki abi zaten. Gelin.
Geri gel, hoş geldin tekrar.
Hoş buldum. <laughs> Romatizmam.
Ben bir saniye. Romatizma. Oo, böyle bir şeyler.
Çok ıkınıyorum ya Allah'ım ya.
Ya PlayStation olmuş Redfall diyeceğim ha.
Bak şey var. Olabilir Redfall ama 67 yüksek bir puan.
Oğlum Redfall'un PS5'i çıkmadı ki.
İşte o yüzden olmasa dedim ya abi ya. <laughs>
Ne?
Gotham Knights belki.
Gotham Knights.
PS5 ama.
Aa, buldu bu arada.
Ha. Vallahi buldun ha.
Buldun.
Kötü süper kahraman oyunu demedin mi?
Kötü süper kahraman oyun dedin hocam.
Sana bravo be.
Yeah!
Ne varsa gençlerde var. Tebrik
Kesinlikle.
Vallahi gençlik devirecek.
ediyorum. Hoş geldiniz.
Önceki turda da bir Gotham Knights diye fısıldadım da abi çok boşluğa fısıldadım.
Evet. Abi lütfen sesiniz gür çıksın.
Sonra iyi şey
Tebrikler.
Vallahi evet. Burada bitirelim bence.
Helal olsun.
Diğer
Bir tane daha
Evet.
sorulara.
gider bence. <laughs> Ben doymadım.
Burada bilebilirdim belki. Order of Owl muydu bunlar?
Sen bir de böyle bitirdin değil mi abi?
Evet abi.
İnanılmaz.
Bitirdim. Sonuna kadar oynadım. Bitirdim. Ve şöyle bir oyun işte. Niye <laughs> oynadım ve niye bitirdim? Yani bunun bir cevabı yok bende.
İlginç ya gerçekten senin böyle bitirmiş olman.
Assassin's Creed'lere 180 saat vermemden daha büyük bir bilinmez bu yani.
Evet gerçekten.
Dönüp dönüp bitirdim. Yani silmiştim, download edip bitirdim yani o derece.
Ne buldun?
Allah
Ne buldun? Ne?
Hiçbir fikrim yok.
X faktör nedir senin için?
Allah.
Hiçbir şeyini hatırlamıyorum oyunun şu anda.
Ama oynadın.
Oynadım bitirdim abi.
Bu çok ilginç bir vaka bu arada. Hiç böyle bitirip
Evet, beni araştırın. Beni kesin böyle açın göğüs kafesimi.
böyle
okumak falan mı hoşuna gitti?
Ha?
mikroskopla.
Bir şeyleri okumak mı hoşuna gitti?
Abi yani çok da saçma oyun. Uçamayan karakterlere boing boing havada uçma şeysi vermişler özelliği. Yani uçamıyor. Şey neydi o? Uzaktan nişancı DC karakteri. Şeyin Deadshot yani nasıl uçabilsin?
Deadshot.
Uçuyor, zıplıyor böyle zıp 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 zıplayarak uçuyor.
Çok kötü geliyor kulağa bu arada sen anlattıkça.
Çok kötü oyun. Yani hakikaten öyle.
<laughs>
Hiçbir fikrim yok. Yani basiretim kapandı desem yani bir ay boyunca mı kapalı kaldı o basiret yani?
Evet gerçekten yani. Kalmış demek ki yani.
Evet, hakikaten.
İlginç hakikaten.
Neyse, çok alakasız bir muhabbete maruz kaldınız ama bir sonraki videoda görüşene kadar.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.
Hoşça kalın.